Holixa T4R sekmesinde Sheets panelinde yer alan Sheet Scales komutu ile paftalara yerleştirilmiş olan görünümlerin ölçeklerini tek tek gösterebildiğimiz bir parametremiz oluşmaktadır. Bunun için bir parametreyi biz de oluşturabiliriz, mevcut parametreyi de kullanabiliriz. Gerçekte var olan scale parametresi paftada her çizim aynı ölçekte olduğunda parametre değerini göstermektedir. Örneğin paftada yer alan bir çizimi activate edip ölçeğini değiştirdiğimizde mevcut ölçek parametresinin tanımsız olduğunu görmekteyiz. Buraya bir parametre ekleyerek Sheet Scales parametresi şeklinde bir parametre ekleyip bunu paftalar kategorisinde kullanacağımızı bildirerek paftalarda yer alacak tüm çizimlerin ölçeklerini tek tek yazdırabiliriz. Bunu yazdırmak için Holixa T4R sekmesinde Sheet Scales komutunu çalıştırıyorum. Mevcutta oluşturmuş olduğum bu parametreyi kullanacağım diyorum. Ve gördüğünüz gibi artık paftada yer alan tüm çizimlerin ölçeklerinin tek tek yazıldığı bir parametre elde etmiş oluyoruz. Olası bir değiştirme yaptığımızda yine farklı bir ölçek seçmek suretiyle işlem yaptığımızda anında güncellenen bir parametre değerine sahip oluyoruz.